Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Yanımda Ali Köse var. Ali Köse ile 1 vs 1 mücadele yapacağız. Çok güzel bir video olacak. Ali Köse merhaba.
Merhabalar Burak, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın kardeşim?
Vallahi çok şükür ya. Şükür kavuşturana diyorum. Sonunda görüşebildik. <laughs> Sonunda videomuzu çekebildik yani.
Vallahi sonunda bir ortak proje yapabildik ya.
Aynen. Bayağıdır zaten takipçilerden de abonelikteki arkadaşlardan da isteniyordu zaten. Seninle tanıştığıma da ayrı ayrı mutlu oldum zaten. Bayağı kanalını da takip ediyorum bu arada. Gayet güzel ilerliyorsun sen de. Tekrar
Çok teşekkür ederim. Vallahi ben de seni takip ediyorum. Senin de çok güzel videoların var. Arkadaşlar kısa bir sürede hemen Ali Köse'nin kanalını da göstermek istiyorum. Kanalı burada. İsmi cgkose isimli kanal.
evet.
1666 aboneye sahip. Çok güzel Clash of Clans videoları çekiyor. Hafta içi bir program yapmış. Canlı yayınları da açıyor. Abone olarak destek olabilirsiniz. Güzel bir kardeşimiz. Güzel videolar çekiyor. Vallahi eline emeğine sağlık. Ben de severek takip ediyorum Ali.
Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Zaten videonun açıklama kısmında kanalın linki olacaktır. Hepinizi takibe bekliyorum.
Aynen, açıklamaya bırakıyoruz. Şimdi de videomuzun içeriğine geçelim. Birlikte mücadele yapacağız. Dostça bir eğlenceli video olacak. Neler söylemek istersin? Heyecan var mı?
Ya şöyle bir şey, zaten şu an TH13 köyümüzdeyiz. Hani güzel bir saldırı olacağını düşünüyorum. Açıkçası senden de biraz çekiniyorum. <laughs> Bakalım nasıl olacak.
<laughs> Vallahi ben de şu an çekiniyorum ya. Videodayız. 2 yıldız alır mıyız?
Aynen.
3 yıldız alır mıyız? Bakalım ya.
Dostluk kazansın diyelim ya, dostluk kazansın diyelim.
Eğlencesine sonuçta. Aynen. Dostluk kazansın. 2 saldırı ben yapacağım arkadaşlar. 2 saldırı da Ali Köse yapacak. İlk saldırıyı ben yapmak isterim müsaaden varsa.
Tabii ki tabii ki. Ben mücadele isteği atıyorum şu an.
Tamam.
Hemen şöyle aynen şu an gönderdim.
Mücadeleyi gönder.
Hadi bakalım.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim.
Şimdi hayırlı uğurlu olsun. Bakalım ordumu bir düzenleyeyim hemen arkadaşlarımıza da bahsederken.
Olur.
Karadan saldıracağım. Yeti atıcı şifacı kombinasyonu kullanmayı düşünüyorum. O ordumu basacağım. Şimdi yetileri bastık. Yanına 7 tane atıcı basalım. Ordu kampları da geldikten sonra 300 kapasite olması bayağı güzel oldu be Ali.
Aynen güzel. Zaten o çok çok avantaj sağladı hepimize.
Vallahi saldırıların çoğunda şöyle söyleyeyim %90-95'lerde kalıyordum ve yorumlarda arkadaşlarımız sürekli şey söylüyordu.
Şöyle bir
Hani Burak abi temizlik açısından asker al, asker al. Ordu kampı bana ilaç gibi geldi çünkü hep süreden patlıyorduk ya, öyle söyleyeyim.
ya en kötüsü %99'da kalma. Ben şampiyonlar izliyorum genelde. Dünya şampiyonlarını takip ediyor musun bilmiyorum. Adam 0.4 ile kaybediyor ya. Yok artık diyorum yani.
Aynen. Vallahi doğru söylüyorsun. 8 tane duvar kırıcı aldım. Böyle bir ordu kullanacağım ya. Bakarız. Duruma göre ilk saldırıda kötü saldırırsak diğerinde orduyu değiştiririm olmadı.
Tabii ki değiştirilebilir.
Şöyle ben hazırım. Tamam. Şu an orduyu bastım. Klan Kalesi de tamam. Saldırıyorum o zaman.
Hadi bakalım. Bekliyorum. Ben de bir izliyorum.
Bakalım ne yapacağız. Şimdi düzenin güzelmiş Ali. Belediye binası merkezde bir düzen.
Seni zorlayacak. Bakalım.
Zorlayacak, bayağı zorlayacak valla.
<laughs> Aynen.
Şimdi yukarıdan saldıralım ya. Bir klan kalesinin temizlenmesi lazım. Şu kraliçe yürüyüşünü yaparken de bilgisayardan saldırmayı hiç sevmiyorum ya.
Değil mi? Bazen yanlış yerden gidebiliyor.
Askerleri aynen ayarlayamıyorum bazen çünkü. Kraliçe yürüyüşümü başlattım ben.
Çok güzel oradan balonu atman çok iyi oldu. Hemen tuzağı yakaladın.
Aynen. Tuzak patlatıyordu valla.
Şifacıları pert edecektik. Aynen. Çok güzel oldu şu an o.
İşin kötüsü zehir büyüsü almadık. Klan kalesinden asker çıkıyor da neyse bir öfke büyüsü atarız ya, problem değil.
Aynen hepsi bir öfkeye bakar.
Aynen. Allah'tan yeti çıktı bir de.
Yetiler zaten
Cadı çıksaydı patlardım ama.
Allah muhafaza zaten. Ya o da ben senin saldıracağın kombinasyonu tam bilmediğim için bilseydim cadıyı kordum oraya.
Aşağıdan da uçan kışlayı bıraktım ya.
<laughs> Aynen.
Şurayı bir dondurayım. Bir öfke büyüsü gönderiyorum. Barbar kralı da indireyim. Kenarın da temizlenmesi lazım.
Aynen.
Şimdi şuradan bebek ejder göndersek. Bekliyorum hala.
Şu an bakıyorum.
Kraliçe güzel ilerledi ya kraliçe.
Yok gayet güzel temizledi.
Şuraya bir zıplatma atalım. Aynen kraliçe valla her şeyi temizledi ya.
Şimdi o atlatma büyüsünün oraya gidecek mi?
Şimdi
Asıl mesele o. Bence gitmeyecek.
şuradan güzel sokarız ya.
Bence yetişemeyecek oraya.
Valla
Geldi vallahi.
şurayı bir donduralım.
Gelecek mi? Aynen tamam. Kartal gözünü aldı.
Güzel girdim ya valla.
Yok gayet güzel şimdilik.
Koru Yukarıda çok askerim kaldı.
Vallahi geldi. Aynen geldi vallahi.
Şuradan da kraliyeti gönderiyorum ya. Barbar kralı da bastık.
Tamam yetiler güzel ilerlediğini görüyorum.
Şimdi iki yıldızı aldık. İki yıldızda problem yok. Şuraya bir büyücü bırakalım.
Ya zaten TH13'te 2 yıldızın üstü hani her zaman avantajdır. Yani 3'e tabii ki herkes 3'e 3 yıldız oynar ama şu noktada 2 yıldızı aldıktan sonra yüzdeye oynarlar. Şampiyonada da bu böyledir yani.
Aynen. Ya öfke büyüm kalmadı. O kötü oldu ya. Bir öfke büyüsü kalsaydı yetiler çok yavaş hareket ediyor.
Ya sen de az aynen sen de 2 yıldızda kal yani biraz dostluk olsun diyoruz bize de bırak diyoruz.
<laughs>
<laughs>
Şimdi şurayı donduracağım ya. Kraliyeti de bastık. Yani %90'lara kadar gelirim gibime geliyor. Koruyucuyu hala basmadım.
Yani şampiyonan çok iyi gidiyor da ha şampiyonanı aldık güzel.
Bak işin garibine bak. <laughs>
Şu an var ya çok güzel gidiyor. Dur. Senin yetiler ayakta olması kötü.
Ya
Koruyucunu indirseydim çok iyi olacaktı ya.
süre yetmez zaten ya.
Aynen. Güzel yo iki yıldızda kal aynen.
Yoksa güzel de almıştım.
Yo gayet güzel geldin. Oradaki zaten Cehennem Kulesi'ni ben her videomda söylüyorum. Cehennem Kulesi cidden çok önemli. Beni şu an burada kurtaran Cehennem Kulesi oldu.
Aynen.
Ciddi anlamda söylüyorum.
Ya aslında şurada yetiler biraz saçmaladı ya.
Orada tek kalması çok iyi oldu.
Klan Kalesi'ne yöneldiler ya.
Aynen.
Belediye binası merkeze gitseler 3 yıldız alırdım. Orada sattılar.
Aynen. Bazen öyle aksilikler oluyor.
2 yıldız %85 yaptık. Bakalım 2 yıldız %85'i geçeceksin mi?
%85 bakalım. Bir mücadele isteği at bakalım.
Yüzdem güzel ya.
Yok gayet güzel canım. Herhangi sorun yok.
Aynen. Klan Kalesi birliğini seçmem gerekiyor galiba ya.
Hadi bakalım.
Bu klan birliği yoksa boş mu oluyor ya?
Yok boş olmaz.
Bak.
Sen oradan seçeceksin.
Emin misin?
Senin seçmen gerekiyor ya. Ben o şekilde yapıyordum yani.
Daha deminkileri kullanalım hadi ya. Binici var yani klan kalesinde benim de. Hem haksızlık da olmamış olur. Sende de yeti çıktıydı.
Spoiler vermene hiç gerek yok. Tamam bakıyorum. Şu an köy düzenine bakıyorum. Belediye binanı ortada görüyorum. Gayet güzel bir düzenim var aslında. Hemen hava savunmalarını köşelere çekmişsin. Kartal topunun dörtlü olarak görüyorum. Güzel. Hero'ların da zaten max'ta. Şimdi ben buraya nereden girsem bir ordumu kontrol ediyorum. Orduma genel olarak bakacak olursam.
Vallahi şu ana kadar bir ya da iki kişi üçledi ya.
Evet buyurun. <laughs> Ya zaten iki üzeri alalım da bize yeter diyorum yani şu an.
<laughs>
<laughs> Şimdi genel olarak kombinasyonundan bahsetmek istiyorum. 9 adet yeti, 12 adet atıcı, 3 adet şifacı.
Senin ama şu an canlı saldırı yap da ben de şeyi açayım. Bekliyorum şu an.
Aynen açacağım. Bir buz golemi, 2 ne derler? Dalkavukla beraber saldıracağım. Hemen şöyle bir bakıyorum.
Tamam hadi bakalım.
Hemen şöyle bir ayarlayalım. Ne durumdayız? Son durumuna bakıyorum. Tamam şimdi saldırabiliriz.
Hadi o zaman bol şans bakalım.
Hadi bakalım. Şansımız yaver gitsin diyorum.
Senin de yeti atıcı şifacı kombinasyonu aynen.
Aynen 3 şifacıyla saldıracağız. Bakalım umarım bizler de %80'i geçeriz diyorum.
Hadi bakalım.
Evet büyü koruyucusuyla girdik. Yetileri bıraktık. Atıcılarla beraber.
Depremi kullandım.
Bakalım aynen nasıl bir Saldırı çıkacak. Hep beraber görelim. Evet, yetilerimizi devam ettik. Buz golemimizi de bıraktık. Atıcılarımız devam ediyor. Büyük koruyucumuz da biraz daha hızlı ilerleseydi çok iyi olacaktı ama tüm kombinasyonu kullanmış olduk. İçeriye girdik. Evet. Bakalım.
Öfkeyi atma diyecektim, attın vallahi tam zamanında.
Ya öfkeyi oradan atmak lazımdı. Çünkü senin cehennem kulesi falan da cidden orayı çok sağlam koruyor yani. İçeriye girdik girdik yani oradan.
Aynen.
Bak şu an çok zorladı. Cidden cehennem kuleleri ateş ediyor ya. Hah tamam, belediye binasını almamız çok iyi oldu.
Koruyucuyu güzel bastın ama.
Aynen. Şimdi asıl amaç zaten %50'yi geçip en azından ikinci yıldızı da sağlama almak. İkinci yıldızı aldıktan sonra her aldığımız yüzde bize kârdır aslında.
Aynen.
Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, şu an %50'yi bulduk.
%48 bir öfke daha geldi.
Yani şu düzen için Burak gerçekten %50'yi aşmak bile cidden çok önemli. Kolay bir düzen değil. Onu söylemek istiyorum özellikle.
Tabii canım. Savunmada bir şey kalmadı zaten şu an ya.
Aynen.
%85'i geçersin gibime geldi. Ama özelliği kalmamış.
Vallahi ben... Aynen.
Yukarıda çok yüksek yüzde var.
Yapma be. Koruyucunun ölmemesi lazımdı ya. Koruyucu. Tamam, şampiyona indir.
Koruyucu değil de
Şampiyonu orayı indirirse çok iyi olacak.
yüzdeden yırtacaksın ha valla.
%71. Vallahi var ya şu an cidden %80'i geçmeyi <laughs> iple çekiyorum. Çok güzel. Şampiyona.
Geçersin kanka, geçersin.
Aynen.
Bir şey kalmadı aşağıda.
Çok güzel. Yok, şampiyona çok güzel iş yaptı ama. Ben cidden ona ayrı ayrı teşekkür ederim yani şampiyonaya.
Aynen. <laughs>
<laughs> %80'i bulduk. Güzel.
Şu Valkyrie ölsün, yetiler. Şifacılar da arkadan can basıyor. O çok kötü oldu.
Şifacılar zaten ya bazen saldırılarda senin de başına geliyordur.
Aynen.
Hani istemediğin sonuçlar ya genelde aleyhine olur ama şu an şifacılar benim cidden lehime oldu. Yani ben şifacıların bu kadar iş yapacağını düşünmemiştim.
Aynen.
<laughs>
Vallahi ben de. Bir de 3 tane vardı he.
Aynen aynen. Normalde hani bazen derler ya 5 tane şifacıdan az basınca ilerlemiyor falan filan gibisinden. 3 tane şifacıyla bu saldırıyı yapmış olduk.
Aynen öyle.
Ciddi anlamda söylüyorum, şu köyde şu yüzdeyi almak ben hani imkansız demeyelim de çok zor olduğunu biliyorum yani, onu söyleyebilirim.
Aynen. Vallahi 3 gelebilir ha, ben sana söyleyeyim. Yetinin parçaları parçalanırsa.
Vallahi <laughs> 3 gelecek. 3 gelecek abi. Hadi yapma be.
Büyücü kulesinin olması güzel.
İskeletler çıktı.
İskeletler çıktı. Yok, süre yetmez ya.
Yapma be.
Vallahi rahat bir nefes aldım ha.
Yapma ya. Hadi diyeceğim de imkan. Yapma ya. Oradaki bak okçunun da son canı kalmış.
Aynen.
Allah'ım ya.
98 oldu.
%99 diyorum ben ona, 98 de demiyorum.
Aynen.
<laughs> Cidden
Şu okçunun çok az canı kalmıştı.
aynen çok mükemmel oldu saldırı.
Bak sinirlendim şimdi ama ha.
Ben bu kadar alacağımı ciddi anlamda söylüyorum, ben bu kadar alacağımı düşünmemiştim. Ben diyordum hani ikinci yıldızı alırız ama şöyle %60, 65.
Vallahi ben de açıkçası öyle tahmin ediyordum.
<laughs> Aynen.
Savunmam çok düştü ya.
Aynen. Vallahi neyse.
Yolla o zaman.
Hadi gönderelim. Biz de mücadele isteğimizi tekrar.
Aynı düzeni mi yolluyorsun?
Mücadele aynı düzeni yollayacağım ya. Tekrar sen de zorlanmamış olursun. Zaten hem de video amacına ulaşmış olur.
Tamam.
Evet, saldırı.
Yani şimdi ne yapayım? Şu duvar kırıcıları azaltacağım ya.
Yeni bir kombinasyonu bekliyorum.
Çok kraliçe yürüyüşü yapınca da bak yine süreden patlıyorduk ha.
Ama benim sana önerim o noktada ciddi anlamda büyü koruyucusunun yürüyüşü olur. Cidden güzel iş yapıyor yani. Bir deneyebilirsin. Hani bu videoda olmasa bile arada bir dene yani.
Kanka yok, normalde koruyucu yürüyüşü de yapıyorum da tam temizleyemiyorum.
Evet.
Anladın?
Ha, aynen.
Kraliçe daha hızlı hareket ettiği için kraliçeyi aldım. Bu sefer biraz daha yukarıdan göndereceğim ya. Bu sefer soldan mı yollasam?
Olur. Aynen. Ama zaten savunmaya takılman çok normal. Cidden bizim de köyümüzün zaten savunması çok üst düzey. Yani hemen hemen her şey full zaten.
Aynen.
Düzen de çok oturaklı. Ondan dolayı takılmak normal yani o kadar hani sorun edilecek bir nokta değil. Bakalım ikinci saldırılar nasıl geçecek.
Ben aynı yerden başladım yine. Ya düzenin şu güzelliği var. Şurada askerler kaymasa 3 yıldız alacağım.
Aynen. Şimdi tekrar bakalım senin kraliçe nasıl bir şey yapacak.
Yine aşağı doğru indi. Kraliçe korkutuyor. Bekleteceğim. Şu öfkeyi kullanmayacağım ya.
Kullanma aynen orada bir beklet bakalım. Zaten binadaki askerler tekrar aynıydı.
Yok. Ölecek vallahi, kraliçe ölecek. Özelliğini kullandık. Bak işte. Daha bok oldu var ya.
Yapma ya. Aynen. Of daha parçaları da çıktı.
Neyse, yapacak bir şey yok. Şuraya gönderelim.
Ya illaki oluyor ya. Hani ben sana şu kadar söyleyeyim.
Aynen.
Mesela
Şuraya bebek ejder.
2 gün önceydi yanılmıyorsam Burak şampiyonayı izliyorum. Zaten canlı yayından izledik. Ya hani bizim normal bu şekilde yayınlarda olsun, kayıtlarda olsun video çekince %60'larda 70'lerde kalıyoruz, sıkıntı değil ama adam şampiyonada kraliçenin yanlış yere gitmesi yüzüne 2 yıldızda kaldı.
Aynen.
Ya hani bizim bu şekilde normal bu videolarda kalması.
Biraz öne gel koruyucu ya. Biraz öne gel. Şurayı kullanacaktık. Neyse.
Şu an binaya girdiler, tamam. 2 yıldızı aldın sayılır.
Ah, binayı alamadık işte, şansa bak.
Yapma ya. Bak o da senin şansına.
Vallahi. Vallahi şansa bir bakar mısın ya?
Vallahi
Neyse, şuradan biniciler alacak.
biniciler bakalım ne yapacak. Aynen biniciler girdi.
Heh, aldı biniciler.
Vallahi gene iyi biniciler çıktı da piyasaya. Ben bir an korktum tek yıldızda kalacak diye yani.
Ben de vallahi tek yıldıza kaldık dedim zaten.
Şu an devam ediyor.
Düzen çok sinirimi bozdu ya.
Bu düzeni sana önereyim ben en iyisi.
Kraliçenin de özelliği yok.
Bunu kullan yani. Güzel iş görüyor.
Kanka ya da yanlış bir yerden saldırıyorum. Onu da çözemedim. Ya şurada askerler bir karman çorman dağılıyor.
Evet.
Yine %85'lerde falan tamamlarız gibime geliyor. Bakalım.
Yo, aynen.
Koruyucuyu öldürmeyeceğim ya. Şuraya dondurma attım. Beyni falan yok ama yine de şey yaptım.
<laughs> Koruyucuyu ben culluklara benzetiyorum. <laughs> Ciddi anlamda söylüyorum yani.
<laughs> Bu sefer kaçta kaldık?
Evet.
84'e geldik. Şurayı da alırız.
84.
85. X yayını alamayız. Altta Yeti var. 86 olmuşuz. Bari 90'lara çıkaydık be.
Aynen.
Şu iksir sondayı al.
Benim kraliçe işte benim kraliçe gördü.
Heh. 87 bu sefer de.
Hadi bakalım %3 farkla %87'ye çekmiş oldun. Ama kombinasyonun olsun, saldırı şeklin olsun dediğim gibi gayet güzel. Hani zaten köyler full olduğu için %80'in üzerine çıkmak bile ciddi anlamda söylüyorum çok büyük marifet yani.
Aynen.
Şimdi sıra bizde.
Ya kanka ilk başta bir de kraliçe orada özelliği kullanıldı ya, öfkeyi kullanmayayım dedim.
Evet. Evet.
Cimrilik yaptım. Dondurma da atmadım. Dur mücadeleyi yolluyorum sonra anlatayım.
Tamamdır. Ben de aynı kombinasyonla saldıracağım zaten tekrar. Bir tekrar deneyeceğim.
Alır. Şu binicileri keşke değiştirebilsem. Biniciyi değiştirmedim ya.
Biz de ufaktan saldırımıza başlayalım.
Binicinin hiç klan kalesinde hasarı yok bir de.
Aynen. Yani onlara dikkat etmek gerekiyor zaten. Bakalım tekrar ikinci saldırımızda full çekebilecek miyiz? Yani %98'in acısını çıkarmak istiyorum. Umarım <laughs> şeytanın bacağını kıralım.
Yok yok, aman diyeyim aman. Yüzde
Yapma ya. Şifacım yapma.
aha güzel oldu.
İşte o benim için kötü oldu bu sefer.
Aynen.
Şifacılar gitti.
İnsin abi, şifacılar bir an önce insin. %70 falan yeter ya bu savaş.
Bu sefer istediğin olacak herhalde.
<laughs> İnşallah bakalım. Bak daha demin de benim başıma geldi ha. Kraliçenin özelliği kullanıldı.
İşte bu şekilde cidden aksaklıklar insanın canını sıkmıyor değil. Hadi bakalım içeriye giriyoruz.
Aynen.
Büyü koruyucusu. Devam.
Dışarı çıkın abi, dışarı çıkın.
Koruyucu ölecek ya. Koruyucunun yeteneğini kullanmamız gerekiyor. Kullandık. İçeriye girdik bakalım.
Güzel yerde kullandın. İnşallah hepsi binanın dibine gelir de orada bina patlayınca bir hepsi ölür.
<laughs> Ne güzel dua ediyorsun ya. <laughs> Sen misafirlerini böyle mi ağırlıyorsun Burak?
<laughs>
Ayıp sana ya. <laughs> Evet.
Bir bir berabere bitmesi lazım bak.
Vallahi bakalım elimden gelenin fazlasını yapmaya çalışacağım da almak için. Şu an ortalık çok büyük karıştı. <laughs> Biniciler aynen.
Aynen, ortası bayağı karıştı. Ama işte
Yalnız ben çok kötü gidiyorum şu an. Kraliçe de yukarıdan devam ediyor.
özelliği vardı aynen. Şifacıların olmaması bu sefer güzel oldu ya.
İşte beni biraz önce zaten şifacı ayakta tuttu da. Şu an kraliçe de biraz saçmaladı.
Aynen.
İçeriye girdi bakalım.
Güzel oldu. Çok güzel oldu.
Yapma ya.
%55 tamam.
Çok kötü oldu.
Ama şu alt taraf yine boş bak. Oradan yüzde toplayabilir misin? Yok yok, toplayamazsın.
Toplarız da şimdi elimizde bir dalkavuk kalmıştı. Zaten onu da attık.
Tamam.
Tam yukarıdan da bir dalkavuğu attık.
Tamam, bunu da ben kazandım. Çok güzel oldu.
Ya kötü oldu ya. Ya en azından <laughs> kazandın da %90'ın yani 80'in üzerine çıksaydım.
<laughs> Güzel, o da öldü.
Bakalım.
%65 yeter. 66, 67 oldu. Tamam yeter abi artık ya.
Ama alabildiğimiz yüzdeyi alalım da gene bakalım.
Pekka hadi öl sen de. Aynen.
Sınırı zorlamış olalım yani. %70 yap ya bari. Utandırma bizi bu kadar.
Arkada Yeti vardı, onun gelmesi imkansız. Şu yukarıdaki Dalkavuk alır.
Tamam şuradaki aynen %70'i alır o. Ya en azından %70 barajını geçelim de.
Aynen.
Yüzümüz olsun yani arkadaşlara <laughs> karşı. Şimdi ilk elde full çekecektik.
Aynen.
Şifacılar bizi kurtardı.
Yo, burada senin yapabileceğin bir şey yoktu kanka. Hava savunmasının şifacılara dönmesi şey oldu, seni yanılttı.
Aynen. Şu dal kavuk.
Ama şu an hırs yaptım. Hırs yaptım dediğim düzenim beni çok sinir etti. Yani bir bir berabere bitirdik. Ama hani arkadaşlar, izleyen arkadaşlarımız şey diye düşünmesin.
Aynen. Alsaydık iyi olurdu.
Hani bilerek ayarlanmış bir şey yok. Bence şey yapalım ya. Bir sonuç belirlensin. Ne dersin?
Vallahi birer saldırı daha yapalım. Ama dediğim gibi ben arkadaşlara tekrar belirtmek istiyorum.
Bence de.
Tamamen düzenler dahi gözükmemişti. Bundan emin olabilirsiniz.
Aynen.
Klan kalesindeki askerler dahi bilinmiyordu ki bilseydim ilk düzende direkt şeye neydi? Ne derler ismini unuttum ya. Ordu kampına zaten klan kalesine cadıları döşerdim yani. Sağlık olsun.
Aynen öyle. Bak ben de binici var. Değiştirmiyoruz yani. Yolla kanka.
Şimdi tekrar
Düzenini istiyorsan değiştirebilirsin bak. Ben benim düzeni değiştirmeyi düşünüyorum.
düzeni değiştirelim. Tamam düzeni değiştirelim. Düzeni değiştirip bir düzen.
Ha, ama ben seninkine inat ettim ya. Sen bana onu yolla kanka.
Tamam değiştirmeden yollayayım o halde ben sana. Sen aynen değiştirmiyorum.
Tamam. Ben de değiştirmeyeceğim. Ben de değiştirmiyorum.
Değiştirmeden devam edelim bakalım.
Son şu an durum 1-1 arkadaşlar. Bakalım bu savaşlarda kim kazanırsa o bitiriyor.
Son saldırılar. Zaten yüzdeyle anlamış oluruz. Bakalım hayırlısı diyelim.
Aynen.
Hadi başla bakalım.
Hadi başlıyorum. Yani şu an biraz daha tecrübemiz oldu. Aynı düzene üçüncü kez saldırı yapıyoruz. Yine yukarıdan saldırıp inat mı etsem ona düşünüyorum şu an.
Umarım. Vallahi şimdi taktik vermek istemiyorum o konuda.
<laughs> Alt taraftan saldırsam burada da kraliçe kraliyet var.
<laughs> Aynen.
Yani şurada askerler mahvediyor. Kraliçeyle kraliyet mahvediyor.
Aynen.
Neyse biz şimdi tek demekte kalmayalım. Bildiğimiz hep aynı şekilde saldıralım şuradan da. Diğer taraftan saldırırız, patlarız ederiz.
Hadi başla bakalım. Sen oradaki zaten tuzakları da çözdüğün için direkt zaten şifacılarına bir şey olmuyor.
Burayı ezberledim.
<laughs> Ay.
Aynen. Şuradan bir duvar. Duvar kırıcıları da boşuna yolluyorum. He, şuradan patlatıyorlar da kraliçe gitmiyor ki oraya.
Boş boş aynen.
Ama öfke büyüsünü bekletip şöyle yapacağım ya. Bu sefer de farklı deneyeceğim.
Bak bir zehri bassaydın iyi olurdu senin için orada ama.
Öfkeyi bekletiyorum.
Gerçi zehire de gerek yok.
Neye?
Zehiri bassa mıydın diye düşündüm de dondurma daha iyi iş görür ya.
Yine attırdı. Yine öfke attırdı vallaha. Tamam. Zehir basacaktım kanka da dedim hani fazladan şey gitmesin ya.
Doğru o da var tabii ki.
Şu an bakalım senin.
Şimdi uçan kışlamızı şuradan yollayalım. Bebek ejderimizi şuradan gönderelim. Barbar kralımızı da bırakıyorum. O da sinir etti beni. Şuraya bir öfke büyüsü atalım abi. Kraliçenin özelliği yine kullanıldı. Lanet olsun yani.
Aynen.
Şurayı bu sefer şöyle sokmayı deneyeceğim.
Hadi patla güzel. Yetiler geliyor.
Bakalım. Bu sefer sanki belediyeye doğru gitmiyor gibi geldi askerlerim ama. Şurada bir zıplatma atalım.
Şu an zıp.
Koruyucuyu bastım valla. Binicilerle birlikte kraliyeti de yolladım. Şuradan bir içeri girmeniz lazım artık arkadaşlar.
Şu an yetiler geldi.
Şuradan bir daha zıplatma. Tam tam belediyeyi aldık. Barbar kral basıldı. Vallahi anlamadım.
Biniciler.
Bu sefer sanki ben de kötü gidiyor gibiyim. Anlamadım ya.
Yok, sağ ve solları almadığı için iyi gidiyorsun aslında. Çünkü oralardan yüzde toplayacak daha binalar. İki yıldız zaten.
Kraliyeti kaçırdım ya. Vallahi.
Ha bak o kötü oldu.
Yüzdemiz düşük kaldı bak.
Şu şifacılar da biraz daha yakın olsaydı Cehennem Kulesi'ni onları indirirdim de.
Aynen.
Onlar
Neyse şu tekliden uzak dursunlar da abi en azından. Tamam aşağı doğru gel abi. Birazcık yüzde toplayalım. İki tane büyücümüz kaldı. Şuraya bir tane gönderelim. Aşağıya gel abi. Kraliçemiz aşağı gel.
%65 geçildi. Büyücü şu an tamam gayet güzel durumdasın. Kraliçeyi koruyucu, şifacılar ayakta.
Valla benim bir tane büyücüm kaldı. Bekletiyorum kanka. Aa balonumuz varmış bir de.
Yani şu an çok güzel yüzde aldın yani.
Kraliçemiz var. Şuradan yollasak da top var ya. Kanka çok da güzel alamadık. Şu kraliçe orayı al be. Ah.
Kraliçe aynen yatması iyi oldu benim için.
Neyse. Senin için iyi oldu.
<laughs>
Ya şurada altta kraliyet şampiyonluğu kaçırdım kanka. Onu basabilsem Cehennem kulesini alacağım.
Aynen. Onu bassaydın o bayağı ilerlerdi.
%80'lerin üzerine çatır çutur çıkıyorum ama %81'de kaldık bu sefer de.
81.
Ne yapalım?
Sağlık olsun. Her zaman full çekeceğin diye bir şey yok.
Aynen.
<laughs> Sen düzeni değiştirecek misin?
Tabii canım. Yok. Kanka vallahi değiştirmeyeyim ya.
Değiştirme. Zaten hani diğer elde aynı şekilde devam ettik. Bari en azından haksızlık olmasın.
Aynen.
Bizler de bildiğimiz düzene saldırmış olalım yani.
Aynen bence de.
Mücadele isteğini at istersen.
Kaybedersek de kaybederiz.
Tabii canım dostluk kazansın. En önemlisi odur.
Aynen. Senin videoda da ben kazanırım belki.
Elimizden. <laughs> Aynen arkadaşlar, bu arada video demişken Burak arkadaşımız videonun devamı aslında devam niteliğinde olacak bir video diyelim.
<laughs>
O da bizim kanalımızda olacak. Onu da oradan seyretmiş olursunuz.
Aynen. Videonun bir parti daha olacak arkadaşlar. Yine mücadele olacak. Bu sefer farklı ordu kombinasyonları kullanacağım. O da Ali Köse'nin kanalında olacak. Onu da izleyebilirsiniz. Sıra sende. Şu finali de kapat. Yap da şu videoyu bir sonlandıralım.
Çok iyi saldırmam gerekiyor. Aynen çok iyi saldırmam gerekiyor. Bakalım. Aynı kombinasyon devam edeceğiz.
Hadi bakalım.
Ufaktan başlayalım. Yetileri attık. Atıcılarımızı da gönderdik. Yüzde kaçta kalmıştın? 81'di değil mi seninki?
81.
Tamam. Koruyucuyla devam ediyoruz.
Düzenim inşallah utandırmaz beni.
Ortayı kırdık. Güzel. Koruyucu da beni utandırmazsa içeriye girer. Tamam, yetilerle devam ediyoruz. Arkasından atıcılarla.
İnşallah şöyle sola kayarlar, sağa kayarlar, dışarı çıkarlar.
<laughs> Bu nasıl bir bedduadır <laughs> ya Rabbim diyormuşum yani. <laughs> Evet. Şu an içeriye girdik. Tamam.
Güzel be. Bir kısmı sola kaydı. Çok güzel oldu.
Sola kayması kötü oldu ama bakalım, kraliçe barbar içeriye girdik.
Aynen.
Ama ben hala güzel gideceğine inanıyorum ama bakalım.
Güzel.
Hadi şu belediye binasını indirmem lazım.
Şu merkezimiz güzel şu an. Merkez patlatın abi. Öldürün abi.
Tamam, belediye binasını aldık. Ya yapma ya, yüzde de az mı kalacak diye düşündüm ama
Yüzde biraz düşük sanki.
iki yıldızımız garanti olur da.
Çok güzel. Merkez eridi abi. Ben bu savaşı kazanmam lazım.
Yapma ya. Bu kötü oldu. Cidden benim için kötü oldu ama <laughs> şu an yani ilk el %98'de kalan adam <laughs> bu el neye böyle olur diyeceksin.
<laughs> Aynen.
Cidden bazen askerler istediğimiz gibi gitmiyor. Yani hepimizin başına gelen olay.
Aynen. Bu sefer kenarları tam temizleyemedin. İkinci de şifacılar şey olunca korkup sol taraftan yolladın.
Evet.
O problem oldu. Ama Burak Güvenç, büyük konuşmayalım, daha bitmedi ama Burak Güvenç'i tutanlar like patlatmasını yapsın arkadaşlar.
<laughs>
İnşallah kazanacağız.
Hayır arkadaşlar, hemen buraya boykot ediyoruz.
Şifacılar da ölüyor.
<laughs> Boykot mu?
<laughs> Yok yok, bitti ya.
<laughs> Evet.
%58 daha gelmez gibi. Çünkü arkada savunmalarım güçlü ya. Bu sefer çok inmedi çünkü.
Aynen. Yok, gayet güzeldi. En azından bizler de iki yıldızımızı almış olduk. Yani şöyle bir mantık var.
Aynen.
Klan savaşında hani bir yıldızı alıp rezil olmak varken en azından iki yıldız alıp klanımıza yüzde kazandırmak daha mantıklıydı.
Aynen. %62 oluyor ve Burak Güvenç savaşı 2-1 kazanıyor arkadaşlar. Dostluk kazandı tabii ki, bu işin esprisi.
Gayet güzel.
Ali Köse, eline emeğine sağlık.
Aynen.
Valla çok eğlenceli bir video oldu.
Vallahi
Kötü başladım ama iyi bitirdim. Siz de iyi başlayıp kötü, sen de iyi başlayıp kötü bitirdin.
ben de çok eğlendim aynen. Şey derler yani Arap atları hızlı başlar. <laughs> Çabuk bozulur muhabbeti.
Aynen aynen.
Neyse, onun haricinde zaten gayet güzel bir video olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Aynen. Kanalıma geldiğin için, konuk olduğun için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Cidden çok memnun oldum. Tekrar kanaldaki arkadaşların hepsine tek tek selam gönderiyorum. Dediğim gibi zaten videonun başında da belirttik. Direkt açıklama kısmından bizlerin de kanalını bulabilirsiniz diyorum.
Aynen öyle. Vallahi eline emeğine sağlık. Çok eğlenceli bir video oldu. Güldük, eğlendik.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar, mücadelelerin devamını istiyorsanız yine 1 vs 1 olacak. İkişer saldırı yapacağız. Yine berabere kalırsa yine 3. savaşı Ali Köse'nin kanalından izleyebilirsiniz. Biz oraya geçiyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.